Kibyria'ya giriş yaptık şu anda. Gladyatörler şehri. Hemen girişte bizi bir gladyatör karşılıyor.
Bu kentin de korunması lazım bir şekilde. yüzde on üç eğimle koruyorlar.
Ama bizden koruyamazlar. Her yere çıkar. on üç on beş fark etmez.
Sait kardeşim dua et, adamlar mezarda.
Bugün on üç Kasım Çarşamba. Ee, sabah Gölhisar'da uyandık. Kibyra Antik Kenti'ni gezmeye geldik. Şurada aşağıda Gölhisar ilçesi var. Uzun bir çıkış yaptık antik kente kadar, yaklaşık yüzde on üç eğimle. Şu an bin yüz elli altı metre yükseklikteyiz. Bisikletlerimizi bıraktık. Antik kenti gezeceğiz. Girişte bizi bir stadyon karşılıyor. İşte gladyatör savaşlarının, yarışların yapıldığı gösteri alanı burası. Buradan devam edeceğiz. E, kentin içinde yürümeye devam ediyoruz. Bir kiliseye geldik. Şurası stadyondu. Şöyle bazilika planlı büyük bir kilise bizi karşılıyor. Doğu Roma döneminin bu kentteki en büyük kilisesi. Çok güzel bir yere konumlandırmışlar. Tüm bölgeye hakim bir nokta. Evet, şu an antik kenti yukarıdan izliyoruz. Antik kenti gezmeye devam ediyoruz. İçinde farklı yürüyüş rotaları var. Biz de bir rotayı takip ederek ilerliyoruz. Şimdi bu yürüdüğümüz yol ana caddeymiş. Stadyondan tiyatroya kadar geliyormuş. Altında kanalizasyon sistemi varmış. Onun yanı sıra içme suyu, şebeke suyu sistemi de yapıldığı biliniyormuş. Yani şu yolun altı ana cadde, bu yol bin iki yüz yıldır kullanılan, altında şebeke suyu tesisatı olan, kanalizasyon sistemi olan bir yol.
bin iki yüz yıldır kullanımda.
Burayı görmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Çok etkileyici bir yapı. Bulunduğu konum da inanılmaz. Bölgeye çok hakim bir nokta. Şu an ters ışık var, biraz zor görülüyor olabilir. Bana güvenin, buraya gelin. Şu anda tiyatroyu görmektesiniz. Şu anda tiyatro yapısına geldik. Ee, çok büyük bir tiyatro sayılmaz. Yarı dairesel planlı bir tiyatro. Milattan sonra ikinci yüzyılda yapıldığı tahmin ediliyor. Böyle bir yapı. Ee, şurada bir bilgi levhası okuduk. Bu oturma yerlerinin e, üstlerinde ahşap direklerle tente varmış. E, izleyicileri yağmurdan, rüzgardan korumak için bu şekilde yapmışlar. Bir de soylu ailelerin oturma yerlerine isimleri kazınmış. O biliniyor. Tiyatronun yüz metre güneyinde de bir müzik evi var. Şimdi gördüğümüz kadarıyla tiyatroyu tam olarak ayağa kaldırmamışlar. Biraz yıkıntı bir halde duruyor. Belki de çevrede çok tiyatro olduğu için ayağa kaldırmadılar. Anıl'la şey düşündük az önce, burayı e, restore etseler, tiyatroyu eski haline çevirseler ve müzik dinletileri yapılsa, burada keman, piyano çalınsa, insanlar gelse dinlese ne güzel olur. Böyle faaliyetler Avrupa'da yapılıyor. Biz de sanırım bir tek Efes Antik Kenti'nde daha bu yıl,
Efes'te var. Aya İrini Kilisesi'nin senfoni orkestralarında kullanıyorlar.
evet daha bir yıl önce falan başladı herhalde.
Evet.
Ondan önce orada da yoktu. Şu anda kentin oldukça yüksek bir noktasında meydanda bir yerde bir çeşme var. Ana caddeyi takip ederek geldik. Gösterişli bir çeşme. altı adet kolonu var. Yuvarlak bir yapılı. Gördüğüm kadarıyla söylüyorum. Böyle motifler var. Bir havuzu var. Ve çok güzel bir yapı.
Benimkinde de.
Gölhisar'dan yeni çıkmıştık. Anıl'ın lastiği patladı. Sabah da benim patlamıştı. Ee, otelden çıkınca fark etmiştim, benim arka lastik patlamıştı. Onu orada yapmıştık. Ee, bir saat sonra yaklaşık Anıl'ın ön lastik patladı. Onu yapacağız şimdi. Yola devam edeceğiz. Bugün Korkuteli'ne ulaşmayı planlıyoruz. Muhtemelen akşama kalacağız. Çaldır ilçesine geldik. Buradan sağa dönüyoruz. Bugünkü istikamet Korkuteli. Soldan gidersek Denizli Acıpayam. Acıpayam'ı da görmek istemiştik. Çok güzel bir kanyon var, Acıpayam Kanyonu. Vaktimiz sınırlı olduğu için Korkuteli'ne güney yönünde devam ediyoruz.
He, aynen.
Çomaklı Beli'ne geldik şu anda. Bu geçidi geçiyoruz. bin dört yüz altmış metre. dokuz yüz elli metreden başlamıştık. Yaklaşık beş yüz metre tırmandık. Güney yönünde ilerliyoruz. Önümüzde Korkuteli var. Sonra Antalya. Şu anda Söğüt ilçesinden geçiyoruz. Domates seraları var. Küçük şirin bir ilçe. Şimdi bir yol ayrımına geldik. Sağdaki yol Seydikemer, Fethiye, Muğla yönüne gidiyor. Buradan Fethiye de oldukça yakın aslında. seksen kilometre falan. Şu dağların arkası Fethiye. Biz soldan gidiyoruz. Korkuteli, Elmalı, Antalya yönüne. Karşımızda gördüğümüz dağlarda Batı Toroslar. Bugün onları aşıyoruz. Söğüt'ten çıkıyoruz şu an. Burdur'un ee, Burdur'a en uzak ilçesi, en güney. Bundan sonraki göreceğimiz beldeler, köyler Antalya'nın köyleri. Korkuteli'ne kırk kilometre kaldı. Hava on dokuz derece, rakım bin dört yüz elli. Her şey yolunda, gidiyoruz.
Şu an Kızılcadağ giriş yapıyoruz. Burası Antalya'ya bağlı bir yer. Erzurum'da Kızıldağ var. Oraya gitmiştim. Aklıma orası geldi. Burada da Kızılcadağ varmış. Bu ve bundan sonraki yerleşim yerleri Antalya'ya bağlı. Şu anda bin beş yüz yetmiş üç metredeyiz. İnişlere başladık. Korkuteli'ne doğru iniyoruz. Şu anda Saksağanlı beline geldik. Ee, güzel bir geçit. Batı Torosların arasındayız tam olarak. Antalya sınırları içindeyiz. bin beş yüz elli metre rakımda. Sürüşe devam ediyoruz.